Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, bir önceki videomuzda köklü sayıların özelliklerini, köklü sayıların ne demek olduğunu, bunlarla alakalı hem e, klasik soruları hem de yeni nesil soruları çözdük. Bu videomuzda birazcık daha özellikleri var. O özellikleri de anlatalım. Yine yeni nesil tarzı sorularla, ÖSYM tarzı sorularla anlatalım. İlerleyelim arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yeni nesil soruyla başlayalım. Hem de özelliklerimizi içeriyor. Bakın sayılarımız altı tane sayı var. Bu kutulara yerleştiriyoruz. A, B, C gibi tam sayıları elde edecekmişiz. Buna göre A artı B eksi C kaçtır demiş. Şimdi sayılarımızdan bir tanesi kök üç dursun. Diğeri kök on iki. Bunu dört çarpı üç diye yazıyorum. iki kök üç oldu. Diğeri kök yirmi. Bakın kök yirmiyi nasıl yazalım arkadaşlar? Kök yirmiyi dört çarpı beş diye yazıyorum. dördü dışarı iki olarak attım. iki kök beş. Diğeri yirmi dört. Arkadaşlar yirmi dördü de biz dört çarpı altı diye yazalım. iki kök altı olarak olsun. kırk beş yazıyorum. dokuz çarpı beşten üç kök beş yazdık. Peki bir de yüz elli var. yüz elliyi de yirmi beş çarpı altı yazıyorum. O da beş kök altı oldu. Şimdi akrabalara bakın. Kök üç ve iki kök üç. Bunlar çarpılsa da toplansa da tam sayı çıkar. Başka ne var? Ee, başka diyelim iki kök beş ve iki kök beş ve dikkat edin üç kök beş var. Evet. Bakın bunlar çarpılsa ne olur? Tam sayı çıkar ama bölünse olmaz. Bir de kök altı olanlar var. Bakın şunlar. iki kök altı ile iki kök altı ve beş kök altı var. Bakın bunları bölsek mesela beş kök altı bölü iki kök altı yazsak beş bölü iki çıkar. Tam sayı çıkmadı. Bak bu da üç kök beş bölü iki kök beş yazsak demek ki bunlar bölünmeyecek. Bunlar çarpılacak. Bölünmesi gereken bu. Demek ki burası iki kök üç, burası kök üç olmalı. Böldüğüm zaman kök üçler gider, ne kalır? C eşittir iki kalır. Buradakiler de fark etmiyor. Bir tanesi iki kök beş, diğeri üç kök beş. Çarparsak altı çarpı yirmi beş olur. Kökün içindekileri çarptım. O da kaç oldu? otuz oldu. B'ye gelelim. iki kök altı ile beş kök altının çarpımı bu da. beş kere iki on çarpı otuz altı olur. otuz altı da dışarı altı olarak çıktığı için altmış olur. A'sı otuz, B'si altmış, C'sini iki aldık. Dolayısıyla sorumuzun cevabı kaç oldu? seksen sekiz olur deriz. Bu soru birçok denemede karşınıza gelecek arkadaşlar. Çünkü benzerini ÖSYM sormuş. Ondan dolayı önemli bir soruydu.
Şimdi aynı mantığa benzer bir soru. Bensu tahtaya yazdığı beş sayıdan birisini sildikten sonra kalan dört sayının çarpımının rasyonel sayıya eşit olduğunu. Yani bakın köklü çıkmayacak diyor. Rasyonel sayıya eşit ne demek? Köklü çıkmayacak diyor. Bensu'nun tahtadan sildiği nedir? Şimdi biraz önce yaptığımız gibi kök yirmi dördü ben altı çarpı dört yazıyorum. Yani bu iki kök altı. Kök kırk sekizi yazıyorum arkadaşlar. Kök kırk sekiz. on altı çarpı üçten dört kök üç olur. Kök yetmiş beşi yazıyorum. Kök yetmiş beş. yirmi beş çarpı üçten kaç yapar? beş kök üç olur. doksan altıyı yazıyorum arkadaşlar. doksan altı da kaç yapar mesela? on altı çarpı altı olur. O da dört kök altı olur. Şimdi diyor ki bir tane kaç kaldı? sekseni unutmuşuz. seksen sayısını yazalım. seksen sayısı da on altı çarpı beşten dört kök beş olarak yazdık. Biraz önce yaptığım gibi akraba olanları tespit edelim. Bakın iki kök altı ile dört kök altıyı ne yapar? Akraba. Bunları çarptığım zaman ne yapar? Şu iki kök altı ile dört kök altının çarpımı ne yapar? Rasyonel sayı çıkar. Çünkü köklerden kurtuluruz. Hatta ne olur? sekiz çarpı otuz altı olur. sekiz çarpı altıdan bura kırk sekiz çıkar. Başka? Bunu da başka bir renkle göstereyim. Bakın şunlar da akraba. dört kök üç ile beş kök üç. Bunları da çarparsak dört kök üç ile beş kök üçü çarptığım zaman yirmi çarpı kök dokuz olur. O da üç olarak çıkar. yirmi çarpı üçten altmış olur. kırk sekize altmış ile çarptığım zaman ne olur burası? Rasyonel sayı çıkar. Ama dört kök beşi katarsak kök beşi yok edecek bir çarpım yok. Bir tane daha kök beş olsa olurdu. Dolayısıyla dört kök beş yani kök, kök sekseni silmiş olur deriz. Bu soruda köklü sayıların üslü sayılara çevrilmesiyle alakalı bir soru. Bakın ne demiş? iki üzeri üç x eksi bir var. Şuradaki ifadeyi rasyonel sayı, bakın ne yapalım? Ee, buradaki ifadeyi üslü sayıya çeviriyorum. Dördüncü dereceden ikinin küpü yazdım. iki üzeri üç bölü dört rasyonel sayısı oldu. Bakın tabanları eşit. O zaman üstler de eşit olacak. Diyeceksiniz ki üç x eksi bir eşittir üç bölü dört olmalı. Sonra eksi biri karşıya atıyorum. üç bölü dört artı bir oldu. üç x eşittir. Hemen payda eşitleyelim arkadaşlar. Payda eşitlediğim zaman burası yedi bölü dört olur. Her tarafı üçe bölelim. Bakın üçe bölüyorum. Her tarafı üçe böldüğüm zaman şunlar gider. X eşittir yedi bölü on iki olur. yedi bölü on ikide hangi şıkta var? B şıkkında vardır deriz. Bu özelliğin yeni nesline bakalım arkadaşlar. Bakın ne demiş? İçerisinde bir A gerçel sayısı yazılı olduğu en kenarlı çokgen sembolü şöyle yazılıyormuş. Kenar sayısı kök derecesi. Bu da ne yapıyormuş arkadaşlar? Dikkat ederseniz sayının e, ne demiş bize dört için dört üzeri yedi olduğu söylenmiş. Buna göre eşitliğini sağlayan değer kaçtır demiş. Bakın dikkat ederseniz derece ile şu içindeki sayı aynı olacak.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Kökün derecesi üç kenarlı olduğu için küp kök yazdık. üç üzeri dereceyle burası aynı ya. Tepesine ne yazıyormuşum? iki x artı bir yazıyormuşuz. Ve bu kime eşitmiş? üçe. Bakın burayı hemen üslü sayıya çevirelim. üç üzeri iki x artı bir içerideki kuvvet bölü dışarıdaki kuvvet eşittir üç üzeri bir olur. Tabanlar eşit olduğu için üstler eşit olacak. iki x artı bir bölü üç eşittir bir olmalı. Yani iki x artı bir eşittir üç. iki x eşittir iki olur. Ve buradan x eşittir kaç çıkar? bir çıkar. Cevap C şıkkı diyecekmiş. Şimdi bakın burada köklü sayıların çarpımıyla alakalı. Şimdi çarpımda şunu yapıyorduk. Eğer kök dereceleri eşitse çarpabiliyorduk. Eşit değilse çarpamıyorduk. Bakın mesela bunun kök derecesi iki, bunun kök derecesi iki. Bunları çarpabilirsin. Çarpalım o zaman. Ne yapar? Kare kök içerisinde ikinin küpü çarpı iki üzeri bir çarptık. Burada ne var? Küp kök içerisinde üçün karesi var. Burada ne var? altıncı dereceden üç üzeri dört var. Şimdi size vereceğim taktik şu. Çarpabilmek için dereceler eşit ya. Dereceler eşit diyelim. Bakın burada iki var. Burada üç var. Burada altı var. ikinin, üçün ve altının ne yapalım? Kaçta buluşur? O keklerini alıyorum. Hocam altıda buluşur. altıda buluşacağını öğrendiğim için bakın burayı ne yapacağız? Buranın altı yapabilmek için üç ile genişleteceğim. O zaman soruyu bir daha yazayım. Kare kök içerisinde burası iki üzeri dört çarpı küp kök içerisinde üçün karesi bölü burası altıncı dereceden üç üzeri dört yazdık. Hepsinin derecesini altı yapmak için bakın genişletiyorum. Burada iki var. üç ile genişletirsek burayı da üç ile çarpacağız. altı yapabilmek için iki ile çarparsam burayı da iki ile çarpacağız. Bunu çarpmaya gerek yok. O zaman şöyle oldu. Bakın altıncı dereceden burası iki üzeri dört kere üç on iki. Burası altıncı dereceden üç üzeri dört. Burası altıncı dereceden yine üç üzeri dört oldu. E bunlar birbirine aynısı olduğu için gitti. Demek ki sorumuzun cevabı altıncı dereceden iki üzeri on iki olur. Hatta bunu da iki üzeri on iki bölü altı yazarız. Yani ikinin karesi olur. ikinin karesinden sonuç kaç yapar? dört olur. Cevap A şıkkı diyecekmişiz. Şimdi bu özellikle alakalı yeni nesil sorumuz. Bakın ne diyor? Aşağıda verilmiş on altı bölmeli bir kağıdın bazı bölümlerine köklü sayılar yazılmış ve maviye boyanan bölgeler var. Mert bu kağıdı kırmızı çizgi boyunca ikiye katlıyor. Üst üste gelen sayıların çarpımını doğru bir şekilde hesaplıyor. Aşağıdakilerden hangisi Mert'in bulunduğu sonuçlardan biri değildi? Bakın çarpma yaparsak burayla burayı çarparım. Bununla bunu çarpacağız. Burayla, bu, hatta bunu kırmızıyla göstereyim. Bakın üst üste geldiği zaman bununla bunu çarparız. Bununla da bunu çarparız. O zaman yapıyorum küp kök eksi iki çarpı altıncı dereceden beş. Bunları çarpmamız için dereceleri eşlemem lazım. Bakın burada altı yapabilmek için bunu iki ile çarparsam bunun da karesini alacağız. O zaman burası altıncı dereceden dört oldu. Burası altıncı dereceden beş oldu. Çarparsak altıncı dereceden yirmi oldu. Var mı altıncı dereceden yirmi? Bakalım altıncı dereceden yirmi var. D şıkkı elendi. Peki şu ikisini bakalım. Bunu da başka bir renkle göstereyim. Mesela yeşille yazayım. beşinci dereceden iki.
Çarpı beşinci dereceden on altı. Bunlar eşit zaten. O zaman beşinci dereceden ortak kökte iki çarpı on altı diye yazılır. Yani beşinci dereceden kaç oldu? otuz iki oldu. Hocam otuz ikiyi de iki üzeri beş yazsam şunlar gider. Sonuç kaç olur? iki. ikiyi de bulabilir. iki de herhalde. Şimdi diğer çarpma işlemine geçelim. Onu da hangi renkle gösterelim? Şöyle lila ile gösterelim. Kök üç ile, kök üç ile bakın şununla şunu çarpacakmışız. Küp kök ikiyi çarpacağız. Dereceleri aynı değil. Dereceleri aynı yapabilmek için bakın burada iki var gizli, burada üç var. Hocam bunlar altıda buluşur. altı olması için bunu üç ile genişletirsem burayı da üç ile genişleteceğiz. Burayı iki ile genişletirsem burayı iki ile genişleteceğiz. Yani altıncı dereceden bakın burayı kaç ile genişletiyordum? üç ile. üçün küpü oldu. Çarpı yine altıncı dereceden ikinin karesi oldu. Birleştirelim, altıncı dereceden yirmi yedi çarpı dört oldu. Yani altıncı dereceden kaç oldu? yüz sekiz oldu. O da var mı? Evet, o da var. Geldik en sonuncusuna. Şu ikisini çarpacağız. Karekök sıfır nokta dokuz çarpı karekök on var. Bakın ben bunu şöyle yazabilir miyim? Kök dokuz bölü kök on çarpı kök on diye yazalım. Kök onlar gider. Ne kalır? Kök dokuz kalır. Kök dokuz da kaç eşit? üç eşit. O zaman bulamayacağı cevap A şıkkı olur deriz. Şimdi geldik öğrencilerin en zorlandığı soru tarzlarına, türünden soruları. Gelin beraber yapalım. Bakın ne demiş? sekiz üzeri x a ise iki üzeri beş x'in a türünden eşiti nedir diyor. Şimdi ben sekiz üzeri x'i şöyle yapalım. iki üzeri üçün x'inci kuvveti eşittir a demiş. Yani iki üzeri üç x kime eşit? A'ya. Peki sorduğu ne? iki üzeri beş x'i sormuş. iki üzeri beş x'in sonucunu sormuş. Peki hocam bunu nasıl buluruz? Bunu şöyle yapalım isterseniz. Şimdi biz burada iki üzeri x'in şöyle yapalım. iki üzeri x'in küpü diye yazsam burası a olur mu? Evet olur hocam. Peki sonra o iki üzeri x'i yalnız bırakabilmek için her tarafın küp kökünü alsam. Bakın burada da küp kökünü aldım. Amaç bunlar birbirini götürdü. iki üzeri x kaldı. Demek ki kime eşitmiş? Küp kök a'ya. Peki o zaman burayı da iki üzeri x'in beşinci kuvveti diye yazarım. iki üzeri x gördüğüm yere küp kök a yazıyoruz. Tepesinde ne var? beş var. O zaman burası şöyle yazıldı mı? Küp kök içerisinde bu beş a'nın tepesine gider, a üzeri beş olarak yazılabilir. Şöyle yazayım, a üzeri beş. Hatta bunu şöyle yazabilirsiniz. A'nın küpü çarpı a'nın karesi olarak yazabiliriz. Bakın burayı parçaladığım zaman küp kök a küp çarpı küp kök a kare diye parçalayabiliyorum. Bu dışarıya a olarak çıktı. Burada da küp kök a'nın karesi oldu. A çarpı küp kök a'nın karesi E şıkkında var. Bu en zor soru tiplerinden biri arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekir.
Bu soru özel olduğu için bundan bir tane daha çözelim arkadaşlar. Dikkat. Şimdi yirmi beş üzeri x y olduğuna göre beş üzeri üç x artı birin y türünden eşiti nedir demiş. Şöyle yapalım önce. Bu yirmi beş demiş. beşin karesi beş üzeri ikinin x'inci kuvveti eşittir y. Buraya da beş üzeri üç x çarpı beş üzeri bir diye üslü sayılardan parçaladık. Şimdi bakın şu ikiyi götürebilmek için burada her tarafın karekökünü alıyorum. Bakın şöyle. Aldım. Niye? Hani burada da iki var ya, bu ikiler birbirini götürür. Ne kalır? beş üzeri x eşittir karekök y kalır. beş üzeri x'i bulduktan sonra ben burayı beş üzeri x'in küpü çarpı beş üzeri bir yazarım. beş üzeri x yerine kök y yazıyorum. Küpü çarpı beş. Hatta bunu karekök y'nin küpü yazdık. Hani üç içeri geçer ya. Çarpı beş. beşi buraya yazdık. Daha sonra bakın ne yapıyorum? beş çarpı karekök y küpü y kare çarpı y yazıyorum. Bunu dışarı çıkartalım. Hocam bu kök dışına y olarak çıkar. Karekök y kalır. beş y kök y olur. O da B şıkkında vardır der, deriz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. En zor soru tiplerinden biri bu arkadaşlar. Şimdiki sorumuz eşleniklerin çarpımıyla alakalı. Bakın ne diyor? A sayısını ve B sayısını vermiş. Buna göre bir bölü A artı bir bölü B kaçtır diyor. Şimdi bana bir bölü A artı bir bölü B'yi sorduğuna göre burayı B ile burayı A ile çarparsam payda işliyorum. B artı A bölü A B oldu. Şimdi bir kere A ile B'yi yaz, toplayalım. A dediğimiz üç artı iki kök iki. B dediğimizde üç eksi iki kök iki. E bunları biz toplarsak iki kök ikiler gider. A artı B kaç eder? altı olur. altıyı bulduk. Şimdi bunları çarpalım. üç artı iki kök iki ile üç eksi iki kök ikinin çarpımı da A çarpı B demektir. Hocam burada iki kare farkı var. iki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi diye yazılmalıdır. üçün karesi dokuz. Şimdi bunun karesi alınırken bu kare hem buna hem buna gider. Yani ikinin karesi dört, kökünün ikinin karesi iki olur. Yani dokuz eksi sekiz olur. Buradan da kaç olur? bir olur. Demek ki A çarpı B de birmiş. Neyi bulduk şimdi biz arkadaşlar? A artı B'nin altı olduğunu, A çarpı B'nin bir olduğunu bulduk. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı altı olur diyecekmişiz. Şimdi bu soruyla alakalı çok süper bir yeni nesil tarzı soru var arkadaşlar. Bakın ne diyor? Melis dört farklı renkteki kartın ön ve arka yüzlerine birer irrasyonel sayı yazmıştır. Bu kartların birer e, ne demiş yüzlerinde yazan sayılar şekilde göstermiştir. Bir yüzü bu. Arka yüzünde bir şey yazıyor mu? Ne? Mavi, turuncu, yeşil, pembe renkteki kartların arka yüzlerinde yazan sayılar sırasıyla buraya A yazmış arkasında. Burada B var. Burada C'ymiş. Buradaki D'ymiş.
Melis'in arka kart, kartların arkasına yazdığı sayılarla alakalı şu var. Her bir kartın ön ve arka yüzlerine yazdığım irrasyonel sayıların çarpımı rasyoneldir. Bakın bunun önüne yazdığı sayıyla arkasına yazdığı sayının çarpımının rasyonel olmasını istiyoruz. Rasyonel olması için A sayısı şöyle olması lazım. Bunun eşleniği olması lazım. Yani kök beş eksi iki olmalı ki çarptığım zaman ne olsun? Rasyonel çıksın. Neden? Şöyle yazayım. Kök beş artı iki ile kök beş eksi ikiyi çarptığımız zaman birincinin karesi eksi ikincinin karesine bakın rasyonel çıkıyor. Demek ki arkasında bunun eksilisi olacak. O zaman C için de aynı. Bakın C için de burada kök beş eksi iki varsa C dediğimiz yani arkasındaki sayıda kök beş artı iki olacakmış. Bunu da yazdık. Peki geldik şimdi buna. Şimdi yüz sekizi şöyle yazalım bakın. B, B bunu rasyonel sayı yapacakmış. yüz sekizi ben otuz altı çarpı üç yazar mıyım? otuz altı çarpı üç demek nedir? altı kök üç mü demektir? Evet, altı kök üç demek. E hocam ben bu altı kök üçü rasyonel yapmak için neyle çarpmam lazım? Kök üç ile çarpmam lazım. Bir daha kök üç ile çarpayım ki kök üçün karesi olsun. B'yi bulduk. Şimdi geldi D'ye. Hocam burayı ben yüz çarpı üç diye yazarım. Bu da yüz çarpı üç diye yazdıktan sonra bu on kök üç olur. Demek ki D sayısı da ne olacakmış? Kök üç olur diyecekmişiz. Peki bunları yazdık. Şimdi diyor ki bize e, bu iddia doğru olduğuna göre her zaman doğrudur demiş. A ile C'nin toplamı iki kök beştir demiş. Hemen bir kenarda toplayalım bakın. A dediğimiz kim? Kök beş eksi iki. C dediğimiz kök beş artı iki. İkiler gider ne kalır? iki kök beş kalır. Birincisi kesinlikle doğru. Yalnız biz buna doğru dedik ama şöyle de olabilir mi? Bakın buraya dikkat edin. Bu düşme her zaman dediği için burada bir düşme yapmış. Hani biz kök beş eksi iki dedik ya, belki bunun e, A sayısı belki bunun üç katıdır. Belki beş katıdır. Mesela bu bunun iki katıdır. Çünkü yine çarptığım zaman eşlenik olacaktır. Yine ne yapar? Rasyonel sayı çıkacaktır. O zaman bunlar belki üç ya da iki kat olduğu için iki kök beş olmayabilir. Çok ince bir soru arkadaşlar. Belki bu üç katı bu iki kat olursa soru o zaman farklı bir sonuç olur. İlla direkt eşleniği olmak zorunda değil. O eşleniğin katı da olabilir. O zaman birincisine her zaman doğru diyemem. Şimdi B ile D'nin toplamına bakalım demiş. B ile D'nin toplamı e, rasyoneldir demiş. Şimdi B dediğimizde kök üç aldık. Tabii bunun da kök katları olabilir. Mesela bu iki kök üç olsun. Bu üç kök üç olsun. E, bu iki kök üç oldu. Bunda üç kök üç oldu. Topladık kaç oldu? beş kök üç oldu. Hocam bu irrasyonel çıktı. İrrasyonel çıkması demek o zaman bunun yanlış olduğunu gösterir. Şimdi sıra geldi buna. B bölü D demiş. B bölü D yani iki kök üçü iki kök üçü kaça bölecekmişiz arkadaşlar? Şuraya bir düzgün yazayım.
iki kök üçü. D dediğimiz üç kök üçe bölmüşüz. Evet, kök üçler gider, rasyonel kalır. A ile C'yi de çarp demiş. A ile C'yi de çarparsam bir tanesi üç çarpı kök beş eksi iki dedik. Diğerini de iki çarpı kök beş artı iki dedik. E zaten bunlar eşlenik olduğu için ne çıkar buradan? Rasyonel çıkar. E, rasyonel bu. Bu da rasyonel çıktı. İki tane rasyonel sayının toplamı kesinlikle rasyoneldir. Sonucunu vermemiş ama rasyonel olduğunu biliyoruz. Demek ki doğru seçenek yalnız üç olur. Gerçekten tam da bir ÖSYM tarzı soruydu. Evet, bakın yine bu da aynı mantıkla alakalı bir soru. Diyor ki M verilmiş, bu ifadenin değeri nedir diyor. Ya şunlar birbirine benziyor ama aynısı değil. Bak bu eksi, bu artı. Bu artı, bu eksi. Simetri olmuş ya da eşleniği olmuş. O zaman şöyle diyelim mi? Gelin buna da K diyelim. Taraf tarafa çarpalım. Yani üç eksi iki kök iki bölü kök on artı üç çarpı üç artı iki kök iki bölü kök on eksi üç diye yazdık. Peki hocam nereden anladık çarpacağımızı? Şöyle eşlenikleri çarptığım zaman biraz önce de ne dedik? Rasyonel sayı oluyor dedik. Bak bu da eşlenik. Buradakiler de eşlenik. O zaman rasyonel sayı çıksın. Şimdi rasyonel sayı nasıl çıkar? iki kare farkından. Birincinin karesi üçün karesi eksi ikincinin karesi iki kök ikinin karesi bölü kök onun karesi kök onun karesi eksi üçün karesi yazıldı. Bu kime eşit? M çarpı K'ya. Şimdi üçün karesi dokuz. iki kök ikinin karesi sekiz. Kök onun karesi on. üçün karesi dokuz eşittir M çarpı K oldu. Bu da bir bölü birden bir olur. M çarpı K. Bana kimi soruyor? K'yı soruyor. K'yı sorduğu için her tarafı M harfine bölüyorum. Burayı da M'ye böldüm. Burayı da M'ye böldüm. Demek ki K sayısı bir bölü M'ye eşitmiş. O halde doğru seçenek B şıkkı deriz. Şimdi bakın bu sorumuzu da çözelim. Önce şu kökü parçalasam. Kök beş bölü kök iki eksi kök iki bölü kök beş. Şurada da ne var? Bölü kök on demiş. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çeviriyorum. Daha sonra bunu neyle çarpalım arkadaşlar? Kök beş ile payda işliyorum. Bunu kök iki ile çarpıyorum. Bakın kök beş çarpı kök beş kök yirmi beş olur beş bölü kök on. Eksi kök iki çarpı kök iki iki bölü kök on. Şurada da ne var? Kök on var. Yani burası üç bölü kök on çarpı kök on oldu. Gitti bunlar. Sorumuzun cevabı üç olur deriz. Bakın bu soruda yine eşlenikleri çarpalım. Mesela ben burayı kök on eksi iki ile çarpacağım. Burayı da beş artı kök on ile çarpıyorum. Hızlıca çarpalım. Bakın bu altı kök on kalsın çarpı. Eşleniğiyle çarpıyorum. Kök on eksi iki ile çarpıyorum. Bölü en önemli yer. Birincinin karesi on, ikincinin karesi dört. Eksi. Geldim buraya.
on beş kök on çarpı eşleniyle çarptığım için beş artı kök on oldu. Şimdi bölü, bakın burada iki kare farkı var. Birincinin karesi beşin karesi yirmi beş, kök onun karesi on diye yazılır. Şimdi şuraya dikkat. Burası kaç çıktı hocam? Burası altı. Bu altı ile bu altı gider. Burası on beş çıktı. Bu on beşli, bu on beş de gider. Ne kaldı? Bu kök onu da şöyle dağıtıyorsunuz. Kök on çarpı kök on kök yüz. Eksi iki kök on. Şuraya bakın. Kök onu dağıtalım. Hatta burada şöyle yapalım. Eksiyle beraber çarpalım. Burası beş kök on eksi var. Eksiyle eksiyi çarptım. Eksiyle artıyı çarptım. Eksi oldu. Kök on çarpı kök on kök yüz oldu. E kök yüzler de birbirini götürdü. Biri artı biri eksi oldu. Ne kaldı burada? Eksi iki kök on. Burada eksi beş kök on oldu. Bakın iki, eksi iki tane burada. Eksi beş tane burada. Eksi yedi tane kök on olur. O da hangi şıkta var? D şıkkında var. Evet sevgili dostlar, böylelikle köklü sayılarla alakalı ikinci videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tamamen Ö S Y M tarzı ve çıkmış sorularla alakalı bir video daha çözeceğiz. Gerçekten kesinlikle bir soru geliyor ve diğer konularla da alakalı olan bir konu olduğu için video sayımızı bir tane artırdık. Ee, yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.